Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Şöyle. Aa. Şimdi arkadaşlar bu kişi gözü kulağı yollarda, pür dikkat sizden gelecek olan bir şeyi bekliyor. Yani bu e, özellikle ayrılık yaşıyorsanız e, bir şekilde tekrar onu istediğinizi gösterecek bir şey olabilir. Yani sanki bu, bu kişi onun geçmişinde değil de geleceğinde olmanızı bekliyor, umut ediyor ama umutsuzluk ve umut arasında gidip geliyor gibi. Kupa beşlisi çok umutsuzdur. Değnek üçlüsü, üçlüsü ise hala e, yani önüne geçemediği bir şekilde gözü kulağı yollardadır. Dolayısıyla bu iki uçta gidip geldiğini öncelikle söyleyebilirim. Yani sanki şöyle düşünün, geçmişiniz olmasa bile mesela şu anda aranızda yasak aşk vardır. Mesela ya da ona bakmayacağınızı düşünüyordur. Onun tipi olmadığınız, o sizin tipiniz olmadığını düşünüyordur mesela. Ee, ama bunun imkansız değil, aslında imkanlı olmasını bekleyen e, ama dedim ya bir umut, bir umutsuzluk arasında gidip gelen bir durumda gibi arkadaşlar. Bakalım, devam edelim. Ay bakın, korkularıyla yüzleşmek. Yani burada şey var. Bir kere zaten sizi kaybettiği korkusunu çok fazlasıyla yaşıyor olabilir. Ama aynı zamanda madem gelecekle ilgili umutların ya da planların var, bu kaybın olmamasını sağlamak için ne yapması lazım? Sana gelmesi lazım, yüzleşmesi lazım. Bir yasaklık durumu varsa onunla ilgili sorumluluğu üstüne alması lazım. Ama korkuyor. Ya onu istemiyorsanız artık, ya sizi tamamen kaybettiyse, ya hayatınızda biri varsa, bu uçlar, yani bu korkularla birlikte diyorum ya, belki bir gün umutlu bir gün umutsuz gibi düşünebilirsiniz. Bunu iki uç arasında gidip geliyor gibi arkadaşlar. Korkuyor bu kişi. Onu istememenizden, bitmiş olmasından vesaire. Hemen devam edelim.
Bakın bir ışık görsem diyor. Bakın bazen o ışığı görüyor, bazen göremiyor. Ya da şöyle umutla diyorum ya, ucundan böyle bir kıyısından artık kalmış bir umut kırıntısıyla bir ilk ışığı görmek. Şey gibi düşünün. Dalgalı deniz, bir denizde giden bir gemisiniz, bir deniz fenerine ihtiyacınız var. Kayaya çarpma, anlatabildim mi? Güvendesin dercesine. Dolayısıyla böyle bir ışık görme beklentisi içerisinde ama korkularına da çok fazlasıyla e, negatif düşüncelere de bir yandan teslim olmuş da bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Bakın ay ışığı büyüsü. Bir kere ay biliyorsunuz e, ruhani bağları anlatır. Sezgiler, içgüdüler, rüyalar, aradaki telepatik bağı anlatır. Bir bu var. Bu sihri sizinle yaşıyor bu kişi. Ama aynı zamanda ay, özellikle dolunay çıktığı zaman bazı ruhları çok fazlasıyla etkiler biliyorsunuz. Korkulara, gerginliklere sebep olur. Dolayısıyla her anlamda bu enerjiyi sizinle birlikte çok fazlasıyla hissediyor arkadaşlar. Hem arada özel bir bağı hissediyor ama hem de böyle içinde bir gerginlik. Yani az önce saydığım gibi olmaz, beni istemez, yürütemeyiz gibi bunu düşünebilirsiniz. Ve hani bir ışık, tam anlamıyla bir ış, ilk ışığı görmeye ihtiyacı var. Bu ışığı görüyor, görmüyor. Böyle iki uç arasında da yine gidip geldiği bir durumda gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Devam edelim. Ama önce sizi şöyle biraz kaydıralım. Kartların genişliği farklı olunca. Bir saniye arkadaşlar. Artık siz de bunu fazla lafı eveleyip gevelememe, açılış konuşmasını uzatmamama sayarsınız. Hemen şöyle yapalım bakalım. Benim ve kartlarla imtihanım. Bakın değnek dörtlüsü. üç ve dört sayıları önemli arkadaşlar. Bu kişi sizinle birleşmek, kavuşmak, sevgili olmak, barışmak, artık hangi aşamadaysanız kutlama enerjisinde olmak. İşte umudun, o ilk ışığın <clears throat> gelmesi ve bir kutlama enerjisinde olmanız durumunu, sahneyi, o sahneyi yaşayabilmeyi çok istiyor gibi gözüküyor.
Ay bakar mısınız? Büyük arkana kader çarkıyla da birlikte. Talihli olalım, şans bizden yana olsun, bu ilişki pozitife doğru ilerlesin, beni sevsin, beni affetmiş olsun, barışalım, aradaki engeller kalksın. Görüyor musunuz? İlerlemek istiyor bu kişi sizinle arkadaşlar. Ha, burada biraz kaderci bir yaklaşım olabilir, tamam. Yani kaderden bekliyor olabilir, ilahi güçten belki bekliyor olabilir ama sonuçta gün sonunda bakın sizinle tırnak içerisinde bir kutlama modunda, güzel anların paylaşıldığı, bir, aynı zamanda bak bir çatının altında birleştiğiniz bir enerji içerisinde olmak istiyor arkadaşlar. Evet, şimdi burada e, kendisi şu an için bu enerjiye ön ayak olamadığı, liderlik yapamadığı için, önden gidemediği için ki bunu çok istiyor aslında. Gitsem ona çıkma teklif etsem, gitsen on, gitsem ondan özür dilesem şeklinde. Birazcık az önce dediğim gibi evet belki kaderci bir yaklaşım olabilir. Yani topu belki de kaderin sahasına atmış olabilir arkadaşlar. Ama aslında istediği kendi cesaretini toplayıp size gelebilmek. Ve tamam ya biz yaparız bu işi. Ya da tamam ya e, beni ister kesinlikle. Hani deyip aslında bu ilişkiyle ilgili mesela şöyle düşünün. Nedir bu liderliği öne almak, ele almak, e, dizlerinin üstüne çöküp sizden önce bir özür dilemek ve barışmanız. Anlatabildim mi? Bunu yapabilmeyi ve sonuç itibariyle gün sonunda sizinle dediğim gibi talihli gelişmeler yaşayabilmeyi çok istiyor. Ay ne yapıyorum? Bakın. Bu ilişki uyanışa geçsin, ayağa kalksın, kış uykusu bitsin, sessizlik bitsin. Her anlamda özellikle geçmiş olanlar çok büyük bir kere dersini de almış olabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve bu uyanışla, kendi yaşadığı bu uyanışla birlikte de bu ilişkide dediğim gibi böyle bir gelecekle ilgili artık o hayal, kurduğu hayaller sadece bir hayal olarak olmaktan çıksın ve enerji dediğim gibi uyanışa geçsin, aktif olsun. Böyle bir aslında isteği, beklentisi var gibi gözüküyor bu ilişkiyle ilgili arkadaşlar. Evet, bu oyunu oynamak istiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ama buradaki oyunbazlık kötü anlamında değil. Bak elfler var. Ee, bu ilişkiyle ilgili zaten burada bakın dans ediyorlar arkadaşlar. Yani sanki şöyle düşünün. Belki bu kişi şu an için belki duygularını belli etmeme bir çabası, bir hikayesi, bir oyunu içerisinde belki olabilir. Ama aslında bu aşk oyununu oynamak istiyor sizinle. Anlatabildim mi? Böyle bir kırlarda gezin, dolaşın, mutlu olun, mesut olun. Ee, Bunu yaşayın, korkmayın bu oyunu oynamaktan, riski göze almaktan, kendisi de korkmasın, kaçmasın. Ama bu sihirli enerjileri birlikte yaşamak istiyor sizinle arkadaşlar. Özellikle geçmişi olanlar geçmişteki hatalarıyla ilgili de çok büyük bir yüzleşme içerisinde olabilir. Şimdi o hataları görüyor olabilir ve bundan ders çıkararak keşke onu geri kazanabilsem yine modunda olabilir arkadaşlar. Hala iç, yani şöyle baktığınız zaman direkt dürüst gel- gelmek yerine ufak tefek böyle bir küçük aşk oyunları, ayak oyunlarının peşinden koşuyor. Bir kere onu söyleyebilirim. Mesela aramayayım o beni arasın. Ben çıkma teklif etmeyeyim bakayım o ne yapacak. Evet böyle şeyler yapıyor. Ama bakın arkadaşlar burada elfler var. Yani aslında böyle çok kötü niyetli aman onu tuzağa düşüreyim değil de hani güya bir aşk oyunu oynuyor kendine göre. Çünkü e, başka yapacak bir şey yok. Kupa beşlisi var burada. Korkular var. Anlatabildim mi? Mesela atıyorum iş yerindesiniz. Uzaktan size şöyle bir bakıyor. Tam siz bakarken gözlerini kaçırıyor. Hani bunun gibi bir şey sanki arkadaşlar. Sizi stokladığını söyleyebiliriz. Sizinle ilgili kafasında belki soru işaretleri olduğunu, merak içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çok büyük bir tutku, çok büyük bir beğeni, sizinle ilgili merak, heyecan, genç enerjiler, aslında ergen enerjiler, çekicilik. Bunları çok çok fazlasıyla öncelikle hissettiğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet bakın atıyorum mesela kim bu ki kim atıyorum kadın olan tarafsınız, kim bu kız? Hayatında biri var mı? Anlatabildim mi? Bunu çok merak ediyor. Bu bilgeliğe ulaşmaya çalışıyor sanki arkadaşlar. Çünkü onu cezbediyorsunuz. Geçmişiniz olsa bile şu anda ne hissediyorsunuz? Şu anda hayatınızda biri var mı? Şu anda yumuşadınız mı? Bu bilgiye ulaşmak için sizi araştırıyor, soruyor, kulak kabartıyor olabilir sizinle ilgili arkadaşlar. Ve burada e, hatta stoklayıp stoklayıp kendi kendine ya nasıl söyleyebilirim arkadaşlar? Ya bak hayatında biri varmış. Yok ya işte atıyorum bu kız benim ligimde değil, benden çok üst. Anlatabildim. Kendi kendine de böyle bir şeyler alınıyor ya da güceniyor da olabilir. Böyle bir enerji var. Ya da işte bir kıskançlık dürtüsüyle bunları yapıyor olabilir. Hatta ne bileyim normal bir arkadaşınızı hatta sevgiliniz dahi zannediyor olabilir. Bir şeyler duyuyordur, yalan yanlıştır, onlara inanıyor olabilir. Biraz böyle içinde bu araştırmalar sonucunda bir güceniklik var. Ya, anlatabildim mi? Ya da böyle bir şey onu gücendirebilecek bir cevap bulma korkusu var. Aa bak görüyor musun? O kadar araştırdım, gerçekten de hayatında biri varmış. Böyle bir cevapla karşılaşmaktan korkuyor olabilir arkadaşlar. Ama gerçekten bir kıskançlık durumunun olduğunu düşünüyorum ben. Şuraya baktığınız zaman.
Evet, bakın şu an için bir inzivada. Bu inzivada yani bir kış uykusunda diyebiliriz. Ama bak kış uykusunda mı arkadaşlar sanki böyle bir geleceği ya da bir şeyi gösteren bir küre var. Görüyor musunuz? Yani şu evin içindeki aslında sizsiniz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ya da dışarıdaki sizsiniz. Artık buna ne dersiniz deyin. Sanki bir küreye bakıyor. Yani stoklama vesaire, araştırma. Ondan sonra sessiz ama gelip de sormuyor da, iletişim de yok gibi düşünebilirsiniz. Ama e, böyle bir araştırıyor. Böyle bir merak içerisinde gibi bir enerjide arkadaşlar. Ve küresine bakıp sorması gibi düşünün. Pamuk Prenses'teki işte cadının vesairenin yaptığı gibi. Ama diyorum ya, hani bu araştırmalarının neticesinde de ya, e, kendisini gücendiriyor olabilir. Ya da belki de daha hiçbir şey ulaşamadı. Kendi kendine bir ön yargılar. Kesin hayatında biri var mesela. Ön yargısıyla kendi kendine bir tribe sokuyor olabilir arkadaşlar. Büyük Arkana, Budala, Tılsım ikilisi. Bakın. Riski göze almakla almamak arasında çok gidip geliyor bu kişi. Bir tarafı diyor ki ya git ne olacak, git sor sevgilin var mı diye. Öbür tarafı diyor ki ya çok büyük hareket olur. Ama aslında bu riski göze alabilmeyi çok istiyor arkadaşlar. Çok istiyor. Ama işte kafasının bir tarafı hep onun böyle bir tereddütte kalmasına sanki sebep oluyor gibi. Zaten dedim ya tırnak içerisinde güceniklikleri var diye. Böyle bir şeyi var diye. Evet, bakın yani tam olarak duygularıyla ilgili duygularını bir sindirmesi lazım arkadaşlar bu kişinin. Korkusu, aşkı, tutkusu hepsiyle birlikte. Tamam mı? Şu an için aslında bu duyguların bakın peşinden gitmek istiyor. Korkusuz bir şekilde. Bunları artık bir işlemek, anlatabildim mi? Bunları artık somut bir şeye dönüştürebilmek, bunlarla ilgili riski de göze alıyor da olsa hani bunları artık bir işleme koyabilmek istiyor adeta. Ama dediğim gibi bir taraf hep böyle bir tereddütlü durumda gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bu duyguların sadece duygu olarak kalmasını istemiyor aslında. Evet bakın yaratıcı bir güçle birlikte aslında bolluk bereket enerjisine geçti. Yani işte dedim ya mesela size bakarken gözlerini çekmek değil de o bakışmanın aslında bir ilişkiye dönüşmesini e, çok istiyor. Bunun bir somut bir şeye dönüşmesini çok istiyor. Bununla ilgili riski göze alıp hareket edebilmeyi aslında çok istiyor gibi arkadaşlar.
Bakın, görüyor musunuz? Cesaret. Cesaretle hani o bakın şeyden, uçurumdan atlamak, size gelmek, adımı atmak ve dediğim gibi bu ilişkiyi sadece bir duygu olmaktan ziyade somuta dökebilmeyi, verimli bir hale getirebilmeyi çok istiyor arkadaşlar. Ama görüyorsunuz şurada bir tane olmaz olasıca bir tılsım ikilisi kartımız var. Görüyor musunuz? Bakın şeytan. Hani sanki buradan atlayacak ama şeytan zincirle bağlamış onu. Bak nasıl yüzünü kapatıyor. Sanki böyle bir korku, sanki bir endişe var. Bu şeyden, o korkulardan yerli ya da yersiz arkadaşlar. Bu aranızdaki duruma göre değişir. Bazıları çok abartıyor olabilir. Ee, bazıları gerçekten de atıyorum çok kötü kavga etmişsinizdir. Ama sonuçta bu şeytan ayaklarını zincirle bağlayarak bakın uçurumdan atlamasını engelliyor gibi. Büyük arkana ölüm. Önce bundan bir zincirlerini koparması lazım. Önce bunu bitirmesi lazım. Ama bitirmekte dediğim gibi zorlanan bir enerjisi var. Bakın ya, Allah Allah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Blokajları bırakmak, serbest bırakmak. Yani aslında bir nevi onları içimizden atmak, hayatımızdan atmak, ayağımızdaki prangadan, zincirden kurtulmak. Bunu bir yapması lazım öncelikle. Bunu bir değiştirmesi lazım. Bu yolda çabalıyor gibi ama kolay değil gibi arkadaşlar. Ki burada özellikle bu blokajlar kiminiz için, çok küçük bir kısmınız için bir yasak aşkı anlatabilir. Yani ne bileyim, onun hayatında biri varken sizle tanışmıştır. Önce orayı bırakacak ki size gelecektir. Dolayısıyla evet böyle bir durum da olabilir kiminizin arasında ama sonuçta genel itibariyle ister somut bir gerçekliği olsun ister soyut olsun bu kişiyi bağlayan blokajlar var ve öncelikle bunları bir ortadan kaldırması lazım. Ama rehin almış gibi. Evet, burada bir şeye nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Bir kere o işte küçük bir kısmı bir çıkarı olduğu için bir şeyden bağını koparamıyor olabilir. Ya ne bileyim işte zaten siz hayatına girdiğinde evliydi, onu dağıtmak kolay değil. Çocuğu vardı, bırakmak kolay değil. Ne bileyim ailesi karşı çıkıyor, ailesine maddi olarak bağımlı, bırakmak kolay değil. Tabii ki böyle birebir de somut olarak bu kişiyi gerçekten bağlayan bir şeyler olabileceği gibi ben burada en genel çatı enerjide arkadaşlar Bu ilişkiden benim alacağım var mı? Anlatabildim mi? Yani mesela ben ona gideceğim, çıkma teklif edeceğim. Onun da çok güzel bir şekilde duygusunu, gururunu tatmin edeceğim. Ama ben buradan bir şey alabilecek miyim? Yani bu hesap kitabı yapmaktan kendini geri tutamıyor olabilir. Korkularla birlikte. Bu da bu kişinin en büyük blokajı olabilir arkadaşlar. Bakın özgürlük. Önce bir özgürleşmesi lazım. Görüyor musunuz? Önce bir şeyden, işte bir duygudan ya da somut bir şeyden önce bir kendini özgürleştirecek. on üç büyük arkanı on üç arkadaşlar. Ondan sonra yani bakın bırakmak blokajları ondan sonra anca size gelebilecek bir vaziyette olabilir. Dediğim gibi bu yolda çalışıyor olabilir. Bir içsel çalışma olsun ya da somut anlamda çalışmalar yapıyor olabilir. Ama tam anlamıyla henüz demek ki oradaki bağını koparabilmiş değil gibi gözüküyor. Ya da o şeyle bağını. Yeni bir başlangıç, güzel, somut, gelecek vadeden bir başlangıcı istiyor bu kişi sizinle arkadaşlar. Yüklerden kurtulun, kurtulunduğu, ondan sonra bir rahat bir nefes alındığı, ondan sonra ne bileyim işte küsseniz barıştığınız bir başlangıç içerisinde olmak istiyor. Çünkü sanki böyle bir enerjisi ya da takati bitmek üzere gibi. Hani artık şu eve varayım da ay şu odunları üstümden aslında atayım modunda olduğunu söyleyebiliriz. Bakar mısınız ya? Benim ben ve tepkilerim arkadaşlar ama ne yapayım, kart çıkınca böyle tepki vermeden duramıyorum. Bak yükleri atayım. Gördünüz mü? Mesela birbirimize gücendiğimiz şeyleri bırakalım. Küslükleri bırakalım. Ya da işte hiç geçmişiniz yoksa o kafamdaki korkular gitse keşke. Ne bileyim ne bileyim işte hayatın yasak aşk varsa önce o bitse keşke. Hani ve ben bu ilişkiyle ilgili bütün onları bırakmış, üstümden atmış bir şekilde bu ilişkiyle ilgili güzel ve somut bir başlangıç keşke yapabilsek. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Evet bakın sanki yolculuğun sonuna gelmek, eve varmak, o odunları üstünden atmak, bırakmak ve birlikte bakın yeni bir başlangıç yapabilmeyi çok istiyor arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar, releasing, salıvermek. Görüyor musunuz? Artık dökülecek olan yapraklar dökülsün. Diyorum ya, kızgınlıklarımız, öfkelerimiz, işte korkularım ve birlikte bunlar bitsin artık. Tamam mı? Ondan sonra ama bakın yeni bir başlangıç yapalım. Bunu isteyen bir enerjide arkadaşlar. Hemen şu destemizden de alalım. Ama zil çaldı. Bakın çok büyük derslerden, sınavlardan geçiyor bu kişi. Özellikle öyle ya da böyle bir geçmişiniz varsa, geçmişiniz yoksa da aşkla ilgili yeni bir tecrübe elde ediyor olabilir sizinle. Ne bileyim, eski ilişkileri çok kolaydı. Sizinle çok bambaşka olgunlaşmasını sağlayan, sebep olan, zorlayıcı açıkçası bir öğrenme sürecinden geçiyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Kendini şu an için bakın izole etmiş vaziyette. Gördünüz, elinde münzevinin feneri var arkadaşlar. Demiştim ya, aslında liderliği ele alıp size doğru gelebilmek istiyor ama buna şuradaki sıraya baktığınız zaman korkuları olduğu ve umutsuz baktığı için kadere topu atıyor olabilir demiştim hatırlarsanız. Şu an için evet kendini izole etmiş bir vaziyette olabilir ama bu izolasyonda sürekli sizi ve ikinizin arasındaki dinamiği ve birleştiğiniz bir enerjiyi düşündüğünü düşünüyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. iki üç üç kere falan çaldı herhalde zil. Neyse, enerjimizi bozmayalım şimdi. Bakın aşk. Görüyor musunuz? Bu kişi size aşık arkadaşlar. Aşk, hoşlanma, sevgi. Tabii ki yine bunlar e, hep gerçekçi olarak bakmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz enerjileri o yönde yorumluyoruz. Ama özellikle öyle ya da böyle bir geçmişiniz varsa zaten bunun derinleşmiş bir duygu olduğunu söyleyebilirim. Bakın bu kişi size aşık. Özellikle bu aşkla birlikte, bu duygularla birlikte sizinle ilgili, hatta belki de o yüzden gücenmişlikler daha kuvvetli oluyor olabilir. Mesela umursamadığınız bir şey kimle olursa olsun hiç umursamazsınız. Ama birine karşı bir şey hissettiğiniz zaman daha böyle bir kıskanç olursunuz ya. Tabii manyaklığa varmadığı süreceden bahsediyorum arkadaşlar. Kararında durumdan bahsediyorum. Dolayısıyla bu kişinin sizinle ilgili bakın gerçek, yoğun duyguları olduğunu görüyoruz. Bunlara gerçekten çok fazlasıyla hissettiğini görüyoruz ve bunların etkisiyle de çekim gücü, merak, sürekli araştırma, sorgulama ihtiyacı, hatta belki de işte kıskançlık durumunda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakar mısınız? Budalanın olduğu yerde ve ne demiştim? Duyguları artık bir işleme almak istiyor, somuta dökmek istiyor demiştim. Bakın eylem kartı. Aslında bu durgun sürecin böyle devam etmesini istemiyor. Aslında cesaretle de size doğru da geldiği, işte ne bileyim işte özür dilediği, çıkma teklif ettiği. Tabii ki bu biraz istisnalar kaideyi bozmaz ama kadın olan tarafsa belki de sizden de yine bir eylem beklediği ama açıkçası kimden olursa olsun bu ilişkiyle ilgili ama özellikle kendisi gitsem, konuşsam, belli etsem, bir şey yapsam, bir şey olsa artık aramızda bu böyle sadece duygu olarak kalmasa gibi bir bakış açısında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet bakın kader çarkına birazcık bırakmış demiştim hatırlarsanız. Şu an için biraz böyle durumu evet kaderin akışına bırakmış vaziyette. Çünkü zaten dediğim gibi arkadaşlar o hani bu şurada daha kafadan zaten korkularıyla yüzleşmek kartı çıkmıştı kupa beşlisiyle. Dolayısıyla birazcık evet kaderci bir yaklaşımı hani akışa bırakmak gibi bir durumu şu an için evet belki de sergiliyor olabilir karşınızdaki kişi. Ama bakın aslında gördünüz mü? O size hayran bu kişi arkadaşlar. Ve bu hayranlıkla birlikte zaten burada da demiştim ya çok beğeniyor vesaire. Zaten aşk kartı o hizada çıktı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar diyorum ya aşk, sevgi, hoşlanma, çekim gücü, hayranlık görüyor musunuz? Bak çok güzelsin ona göre çok yakışıklısın neyse artık ya da çok farklısın her anlamda. Bunları çok yoğun bir şekilde hissediyor bu kişi ve o yüzden bu hissettiği tırnak içerisinde hayranlıkla birlikte bu ilişkinin bir yere gidiyor olmasını istemiyor. Anlatabildim mi? Ama bu ilişkiyi yaşayabileceği o neyse artık onu engelleyen oralardan kendini kurtardı. Ondan sonra ve birlikte yeni bir başlangıç yaptığınız, hatta size hayranlığını dile getirdiği bir birliktelik durumunda olmak istiyor bu kişi arkadaşlar. Tabi bu hayranlık aynı zamanda biliyorsunuz küsler için ah, özür dilerim, senin değerini şimdi anladımdır. Yani bunlar yine cümleler tabii ki senaryonuza göre değişebilir. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.